Şimdi burada gördüğünüz 4 şahıs, Watson hariç, Watson host. 4 şahısa Watson özelden popüler veya işte bilindik veya belki de bilinmedik bir oyunun ismini atacak. Ama 3 kişiye aynı oyunun ismini atacak, bir kişiye farklı bir oyun ismi atacak. Ve herkes bir kelime söyleye söyleye o oyunu tarif etmeye çalışacak. Böylelikle kimde aynı oyun yoksa onu bulmaya çalışacağız.
Tamam. Şimdi tek kelime mi dedik yani?
Evet.
Evet abi.
Yani bir iki kelime falan yani.
Tamam, çanta diyorum.
İkinci kim? Watson.
Cansu abi.
Oğlum sen buraya odaklan oğlum.
Discord'dan devam edin. Hayır, Discord'dan devam edersiniz diye düşünüyorum.
Para mı sayıyorsun? Bayram harçlığını mı sayıyorsun? Abi şimdi Alp abiye bu kadar abonelik hediyesi geldiyse şimdi olabilir.
Bantla oynuyor böyle.
Tamam. Cansu.
Ateş.
Ateş. Alp abi.
Ben de mi?
Evet.
Tamam. Merdiven.
Koray.
Loot.
Tamam, devam edin buradan. Sadullah abi.
Allah abi.
Ada.
Sadullah abi.
<laughs> O da
Ada, ada.
Abi.
bantla oynuyor. Bantla oynuyor da bantla oynuyor.
Hayır, not alıyorum ya elimle.
Aslında oyunu bir de ekrana göstersek oyunu chat'in de yani chat de bilse güzel olur aslında.
Ama bir saniye.
Onlar da o da imposter'ı bulurlar.
Ya iki türlü de deneyelim. Watson belki chat'e yazar. Ben YouTube'da videoya yazarım falan.
Tamam.
Sen videoya kesinlikle yaz.
Hangisi şey?
Burada da Watson nasıl yazabilir bir yere? Ya chat'in bilmesi lazım bunu bence de.
Kağıt kaldırayım.
Salla abi Allah aşkına bir kelime söylesene artık ya.
Söyledim ya.
Bence de Watson, Watson, Watson.
Ne dedin abi?
Ada dedim ya.
Efendim.
Sen bize oyunları atacaksın ya.
Gene kaç tane söyleyeceğim ben?
Biz gözlerimizi kapatalım, sen ekrana göster.
Evet. Tamam.
Chat bilsin oyunu. Chat ama sakın oyunu söylemeyin ki ben bilmeyeyim çünkü ben chat'e bakıyorum, tamam mı?
Ama kağıda yazmam lazım. <laughs> Tamam.
Tamam, bir sonraki tur alırsın o zaman.
Chat anlaştık mı?
Tamam, bir sonraki.
Oyunu söylemek yasak.
Devam edelim.
Timeoutlanırsınız zaten. Siz de çünkü imposter bulmaya çalışırsınız. Bence daha verimli olur. Evet. Salla abi kelime. Bir sonraki el.
Ada?
Ada dedin.
Ada dedi. Özür dilerim. Çok özür dilerim ya.
Şimdi ben mesela tahmin yapabiliyor muyum?
Önemli değil.
Tahmin yok Cansu.
Hayır, en son tahmin. 3 kelime.
3 kelime bitsin.
Bence yapabilir.
3 bitince.
Sonra aramızda konuşacağız.
Imposter'ı bilmek istiyorum diyebilir.
İstişare edeceğiz.
Ha, tamam o zaman ev.
Ha bu arada bir dakika.
Yani şu imposter diyebilir, evet.
Ha bu arada evet şu an şey diyebilirsin şu noktada.
Tabii, tabii.
Bence diye gidip kendi yorumunu yapabilirsin.
Hah.
İstediğin vakit.
Tamam, mesela ben doğruyu bildim ya da yanlışı bildim mesela. Ne oluyor? Ben eleniyor muyum? Bitiyor muyum?
Yanlışı bilirsen eleniyorsun da
Cansu
Ha,
bakıyorsun şey gibi.
hayır hayır. Hepimiz aramızda istişare edeceğiz.
İpucu gibi.
3 kelimenin sonunda şey kim imposter'dır diye size soracağım.
Aynen. Ama şu an fikrini
Tamam o zaman ben
Ha.
söyleyebilirsin.
demiyorum. Şu an bir şey demiyorum. Tamam, ev diyorum ben.
Tamam deme.
Evet.
Ev diyorsun.
Evet.
Tamam ben de araba diyorum.
Tamam, ben de alan diyorum.
Sadullah abi.
<laughs> Bantı bırak artık şu
Son kelimeler.
Ama niye hep bana geliyor ya?
bantı.
Son kelimeler. Abi yazmana gerek yok ya. <laughs> Öyle geç.
Ama merkez diyorum.
<laughs> Sonra bulmaca çözüyor herhalde.
Merkez.
Ama kimin ne dediğini yazmamız gerekmiyor mu? Ona göre deşifre edeceğiz. Siz hatırlıyor musunuz kim ne dedi?
Sağlam merkez dedi.
Watson hostla şurayı, bırak bandı ya.
Tamam. Cansu abla da zaten düşünüyor.
Evet Cansu Hanım diyeceksin. <laughs>
Cansu'yu da sıkıştırın. Cansu da söylemedi.
Burada ben imposter
Kişi diyorum.
Kişi.
kişi mi?
Kişi.
Bir şey.
<chuckles>
Tamam.
Alp Bey.
Ben
Ben
<laughs>
<laughs>
Rekabet diyor.
Rekabet. Koray.
Drop.
Drop.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben buldum. Yani ne yapacağız şimdi?
Dur 3 kelime bitti.
Bir dakika, zaten üçer kelime yaptık. Şimdi abi bir dakika.
Evet.
Şimdi aramızda istişare edelim. Ben Koray'ın çok net infolar verdiğini düşünüyorum. Ama kafamda da şöyle bir şey oturdu.
Ama Cansu şey,
Bence aynı oyun tarzından iki oyun yazdı şerefsiz Watson.
Benim şöyle bir teorim var. Bence Alp Imposter ilk de merdiven dedi. Merdivenle bizim oyun ne alaka? Oyun ismini ne adı söylemeyeyim şimdi.
Anısı var desem anlar mısın?
Bence
Anlamam.
Nasıl anlamazsın lan?
Cansu patladı ya.
O dönemlerde beni takip ediyordun sen. Deli misin? Klibi vardı, en çok izlenen klipti kanalımdaki.
Bence Sadullah abi impostor.
Bence de sağ ol bu arada.
Cansu yapma gözünü seveyim. Ben mis gibi tertemiz kuş
Mis gibi.
<laughs>
gözlemcisiyim ya.
Bak Sağlı abi ilkinde çanta dedi.
Ama çiçek gibi oynadım ya.
Tamam.
Bak Sağlı abi ilk başladı ve çanta yedi. Sıfır başlamaya çanta çoğu oyunda çanta diye bir şey yok. Envanter dese hadi neyse. Bence çanta çok spesifik pardon.
Çoğu oyunda çanta var lan. Stardew'de bile çanta var.
Var, var. Var ama var yok gibi işte.
Var ama çanta.
Çanta var dedi. Ben yok demedim ki yani.
Ama böyle yani çok da net veremiyorsun.
Bence Sadullah abi.
Bence de sağ ol abi.
Ben Alp diyorum.
Teşekkür ederim. Ben Cansu diyorum.
Evet. Abi iki oyla Sadullah abi imposter seçildi.
Oley be, kazandın mı?
Hayır. Sadullah abi imposter değildi.
Bendim değil mi?
Alp abi
Bendim.
Alp değil mi?
Değildin tabii canım.
imposter'dı.
Size PUBG geldi, bana Fortnite geldi değil mi?
Alp mi?
Evet.
Evet.
PUBG'ydi.
Ha.
Alp oldu çok belliydi ya.
Ben anladım ama. Ama anladım.
Merdiven direkt bitiyordu yani.
Merdiven.
Ama PUBG'de de merdiven var oğlum.
Ateş ev tamam da kişi ne Cansu?
Ama merdiven PUBG merdiven demezsin yani.
Evet ama merdiven yani. Var ya bizim bu arada ilk kelimem ne olacaktı biliyor musunuz normalde? Yapı.
Söyle.
Yapı yapmak hani var ya, yapabilirler ama.
Yapı olsa direkt
PUBG'de de yapı var.
İnşaat, inşaat diyecektin gidecektin.
O da doğru. Ama araya şey yapmaya çalıştım yani, kaynamaya.
Yok.
Anladım çünkü bir yerden sonra size PUBG geldiğinde.
Peki ben Cansu'ya sormak istiyorum.
Merdiven de hani böyle merdiven çıktım vuruldum muhabbet var.
Evet abi.
Ateş ev tamam. Ateş ev, tüfekle ateş herhalde.
Tamam ateş, ev, kişi abi birden fazla kişi var.
Kişi ne?
Çok fazla insan kişi.
Ya bu nasıl bir bakış açısı bu?
Ben onu şeyden düşündüm. Player unknown bilinmeyen kişi.
Tamam, ipucu
Bilmeyen.
E, bak mesela.
Ha.
Ben orada dedim kişi diyorum.
O da iyiymiş Koray.
güzel düşünmüş. Koray o kadar iyi düşünmüşsün ki Cansu'dan bile.
Şey yapalım. Bak mesela.
<chuckles> Bak mesela.
Ya mesela değil mi? Hiç aklına gelir mi Cansu?
Her türlü söylediğim herkesi şey yapıyor.
Yeni oyunlarımız geldi ama bir saniye. Nothing,
Bir dakika.
Evet.
Dihlo, Tubiş ve bir daha Tubiş'in abonelik hediyeleri var. Onlara da yine bir iyi bayramlar, bir cömertler, bir öpücükler hepimizden.
Ama nacizane bir şey
Kapatıyor muyuz gözlerimizi?
Evet.
söyleyeyim mi ben?
Benim el yazım da çok kötü ki ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Hemen
Salih abi gözlerini kapat, gözlerini.
<laughs>
Kim başlıyor alsın?
Sadullah abi <laughs> sen başlama ben Cansu abla başla.
Chat, görenler chatte bu sefer bir gördük yazabilir misiniz? Rica ediyorum.
Ben mi başlayayım?
başlamak çok zor ya.
Evet.
Dur ben sizin sıfatlarınıza bir bakayım da dolandırıcılığınızı anlayayım.
Evet Cansu.
Düşünüyorum.
Cansu mu başlıyor?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Karanlık.
Güzel.
Alp. Discord sırasıyla sak.
Sen misin host acaba?
Evet. Alp Bey buyurun.
Tamam. Mum.
Koray.
Hayalet.
<laughs> Sadullah abi.
Haç.
Aç mı?
Kaç.
Haç, haç.
Aç aç.
Şimdi bir saniye bir durabilir.
Haç.
Sıra bana döndü ya. Ben bir konuşmak istiyorum. Yani
Cansu'da sıra.
Dur bende.
ay özür dilerim Cansu söylesin o zaman.
Cansu.
Düşünüyorum bir saniye. Korku.
Abi yani bir öncekinin IQ seviyesini düşünürsek bir önceki iki karşılaştırmanın bundaki iki karşılaştırmayı bence çok iyi anladığımızı düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ve işin ucundan daha spesifik çıkmamız lazım diye düşünüyorum.
Ama zaten yakın olması lazım ki.
O yüzden diyorum ki ani.
O zaman sıyrılmak için detay vermen lazım.
Ani bu Rum, Ermeni ismi Ani.
Hayır, ani abi, ani.
Aniden, bir anda diyorsun.
Aynen, şimdi iki kelime söyleyemeyeceğim için tek kelimeyle bu şekilde anlatabildim yani.
Koray.
Alp Imposter arkadaşlar patladı.
Spesifik düşünüyorum bir şey. <chuckles> Ouija. Ouija bu.
Güzel.
Sadullah abi.
İddialı.
Tamam abi yazma sen de milletin herkesin söylediğini ya.
<chuckles>
Yazarım ona göre bakayım neye yazmış.
Evet ya
Abi tryhard yarışıyor ya.
Ama sıra bana geldi şimdi.
Sen de.
Ödeme.
Ödeme.
Cansu.
Ödeme.
Ama yok spesifik yapacaktık değil mi? Neyse tamam.
Spesifik olarak Hımm.
Bak Imposter'da hangi oyunu konuştuğumuzu anladı. Biz de hangi oyunu konuştuğumuzu biliyoruz. Ve Imposter'ın da bence oyununu biliyoruz. Ona göre bir spesifiklik vermezseniz sıkıntı yaşayacağız.
Zaten evet.
Cansu çok kritik bak.
Imposter'da dediğim gibi.
Sen çok şüphelisin.
Evet, çok kritik
Sen çok
Biz de
işte.
şüphelisin.
Imposter'ın oyunu biliyoruz. Belki biz de Imposter'ız.
Benim aklıma oyun geldi. Mesela spesifik bir bilgi geldi ben kendimi doğrulayabileceğim. Ama gerçi de o da bunu biliyorsa ama Imposter bizim oyunumuzu biliyorsa.
Son tur bu arada.
Ona göre
Cansu.
Ya sen
saldırıyor.
E, biliyor ki ama
impostersan?
Hadi Cansu hadi o zaman hadi sen satranç mı oynuyoruz?
ya. Ayin.
Vatan haini diyorsun. Neyse dur.
<chuckles>
Şey.
<chuckles> Trakyalı olduğu için Johnson.
Pasaport.
A in.
Hmm.
Pasaport.
Telefon.
Sadullah abi. Son kelime.
Telefon.
<laughs> Allah Allah aşkına ya. Elvan hoş geldin.
Bitiyor.
İkinci ayımız kutlu olsun Elvan'ım.
Helikopter.
Çok güzel.
Helikopter. Bitti kelimelerin.
Şimdi şöyle bir konuşalım. Öncelikle bir fikirleriniz var mı? Olan böyle fikri olan bir fikri olan.
Benim tam bir fikrim yok ama şöyle bir dezavantaj var. Ben iki oyunda doğru düzgün oynamadım. Detaylarına hakim değilim. O yüzden kimin ne hangisini söylediğini bilmiyorum.
Şimdi oyunları söyleyelim mi
<chuckles>
Koray, Koray ben de sana çok katılıyorum bu arada.
önce? Alfabetik olarak.
Sen katılamazsın Cansu.
Ben çok hatırlamıyorum.
Alfabetik olarak oyunları söyleyelim mi?
Bayağıdır oynamıyorum.
Yalan söylemek yasak değil bu arada Gönül. Eğer imposter kendini anlarsa karşı tarafın oyununu ona göre konuşabiliyor diye biliyorum.
Tabii ki. Öbür oyuna göre konuşması lazım.
Ne yazık ki ama ben Cansu'nun yalan söylediğini düşünüyorum. Çünkü Cansu'nun bu oyunda geçmişe yönelik çok korkuları var. Kanalda neredeyse en çok korktuğu oyunlardan bir tanesi olduğunu da düşünürsek
Evet.
Öteki de öyle ama.
bence Cansu'ya öteki geldi. Ha öteki de var ama geçmişi de bak şimdi spesifik bir info ona çok gelebilirdi bence.
O ikisi de var.
Ya mesela kimse eski demedi. Yani.
Eyvah, Alp galiba imposter arkadaşlar.
Ben bu arada şey tereddütüne düştüm kendimi söylerken. Acaba ben imposter mıyım yoksa doğru olan bende mi?
Alp ne demiş?
Ben de onu bilmiyorum şu an.
İki oyunda çok benzer ya.
Evet, şu an ben onun şeyini yapıyorum.
Ben Cansu diyorum.
Bir saniye, ben bir şey soracağım.
Ben Cansu diyorum.
Tamam, herkes için söylesin de. Ya bu aniyi anlayan var mı aranızda?
<laughs> Ani spesifik vereceğim deyip
A
O bir sanki bir teke zortlatması gibi değil mi sizin için?
ani demesi beni de çok tereddüte düşürdü.
Bence Alp bu arada.
Bence de Alp.
Ben Cansu diyorum.
Ben Alp diyorum. Ama iki kere Alp olur mu?
Şimdi ben de Cansu dersem 2-2 kalırsak ne olacak Watson?
Burada hakikaten imposter'ın oyu olması çok saçma.
Bir saniye, geçen sefer de Alp'ti.
Taş kağıt makas.
Ben de anlamadım onu. Bence herkesin kendi ayrı puanı olsun abi.
Ne?
Imposter kendine oy vermeyeceğine göre bir oy zaten eksi gitti.
Şimdi imposter, bence imposter, mesela ben Alp dedim ya, Cansu çıkarsa Alp de bir puan alsın mı acaba?
Geç ama o saçma oldu.
Ya da
Sen seç abi kararını.
Abi onu
Sen ver.
imposter bir puan alsın.
boş ver abi aman.
YouTube yorumlarında bunu şekillendirsinler bizimkiler.
Ben Alp diyorum. Ben Alp diyorum.
Nasıl bir puanlama sistemi yapılabilir, nasıl gelişebilir gibisinden. Biz bunu da yaparız. Yayında oynarız ya.
Şu an puan yok o zaman.
Kimde?
O zaman ben Alp diyorum.
Ben
Ben Alp dedim.
İki Alp geldi.
Cansu dedim. 3 Alp geldi, bir Cansu geldi.
Bir Cansu geldi.
2 Alp 2 Cansu.
Sadullah abi de mi Alp'ti?
Oğlum sen nasıl hostsun
Ben de Alp diyorum, evet. Koray
Duymadım abi.
ya?
mı olacak lan?
Duymadım, duymadım. Çok karıştı. Evet, doğru cevap Cansu'nun maçtı.
Dedim abi.
Enayi.
Cansu'da Phasmophobia vardı, bizde Ghost Exile vardı.
Doğru.
Aninin
Ben
Phasmophobia'yı da oynadı ama
nasıl...
kendimi imposter
o.
Ani dediğim şey de jump scare'dı aslında.
düşünmüştüm ya.
Ani yani işte, anladın mı?
He.
Ben
Hepsinin
Ani geliyor.
kendimi imposter düşünmüştüm biliyor musun?
diğerinde de var.
Phasmophobia'da öyle ani şeyler gelmiyordu ama hatırla Ghost Exile'da birden her yerde zombiler çıkıyordu, sen çığlık atıyordun.
Ben diğerinde de atıyordum. Bana korku fark etmiyor.
Phasma bilmiyorum. Next.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Bak demin de söyleyeceğim. O kadar yakın olacaksa oyunlar 3 tane çok az ama işte yani.
Sen şu kağıdı kalemi bırak da bir kendi keyfi oyna biraz. Yeter abi 3 tane. Ama çok yakın olmasa biraz sıkıntı.
Bak.
Şimdi açılır abi. Dur sakin ol. Sakin ol abi.
Tamam.
Devam.
Tamam.
Sen arkana yaslan abi.
Yok diye.
Tamam, tamam.
Ben yayını verdim.
Yo, eğleniyoruz.
Oyunu yazıyorum.
Ben keyif alıyorum. O yüzden söylemiyorum.
Bir yayını ver. Bir yayını ver. Gelmedi bana yayın.
Verdim.
Ben mi başlıyorum? Aa yok, bu sefer ben.
Alp abi başla. Sırayla. Devam.
Tamam. Para.
Hiç beklemiyordum. Ama aynısını ben söyleyecektim. <laughs> Aklımda para vardı. Dur o zaman. Ne bir şey düşünelim.
İkinci kim? Ha, aynı sıra mı?
Discord sırası abi.
Koray'dan devam ediyor.
Hmm.
Sıra mı var? Discord.
Ama burada dediğim gibi puanlama mantığı fucking it'teki gibi olabilir. Yani herkes söylediğine göre puan alsın. Doğruyu bilirse bir puan, yanlışı bilirse imposter bir puan alsın gibi.
Tabii. Aynen, ben demin onu demek istedim yani.
O zaman Watson şu an itibariyle öyle puanlıyorsun.
Mesela
Hemen host olarak puanlamaları tut. Kağıt kalem yapıştır.
Kaçak.
Saat.
Imposter'ı bilen ve
Imposter'ı bilen bir puan alıyor. Bilemeyen her kişi başına da bir puan imposter alıyor.
Imposter'ı bilemeyenlerden
Tamam.
Imposter, bravo. Bravo Alp.
Kaçak.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Sağ ol abi, sen de takıla takıla IQ'm yükselmiş olabilir.
Bravo.
Salla abi. Kelime sende abi.
Emin olamazsın. Ben Koray ne dedi duymadım.
Sadullah abi sen de abi.
Kaçak dedi.
Kaçak dedim abi. Para ve kaçak geldi.
Kaçak. Ben de soygun diyorum.
Tamam, ben yine iki oyunda aldım. Abi sıçayım ama bu çok yakın ya. Evet.
<laughs>
Çatışma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Cansu çatış.
Cansu imposter değil arkadaşlar. Ben de değil mi sıra? Konuşuyorum o yüzden.
Evet.
Cansu imposter değil bence.
Sende.
Sen Cansu'yla aynı oyunda olduğunu düşünüyorsun.
Asla bilemezsin.
Sen de imposter olabilirsin.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Hazır mısınız?
Söyle.
Spesifik
Hazırım.
Evet.
geliyorum.
Net söyle.
4.
4.
4 ne?
Artık onu da sen düşün. Ben söyledim.
Güzel.
Koray.
Tamam.
Bomba.
Sadullah abi.
Güzel.
Bu salak imposter, bunu alalım hiç sormayalım.
Maske.
Şunu asalım ya.
<laughs> Belki manipülasyon yapıyorum. Belki imposter buldum.
Öyle bir şey yapamazsın.
Maske dedi.
Olmaz. Öyle yapma.
Hayır.
Masum masum oynayacağım.
Hayır, imposter olmasa imposter oynamaz yani, saçma.
Ama
Devam edelim de biz, benim oyun belli.
hala alakalı.
Ama
Tamam.
Salla abi maske dedi.
Sadullah abiden maske geldi.
maske. Imposter olmadığı halde kendini imposter sanabilir
Cansu abla.
Tablo.
mi?
Tablo.
Güzel.
Alp abi. Son kelimeleriniz.
Gizli.
Koray.
Kripto.
Ne?
Kripto.
<laughs> Hadi Koray, hadi hoşça kal.
Hadi Koray sen git köşede oyna. Hadi hadi. Hadi hoşça kal Koray.
Ha, devam edecek miyiz?
Hadi. Perfect Ice'da iyi
Sadullah abi.
Komedi devam edecek mi?
eğlenceler sana Koray. Tamam.
Perfect Ice Koray, hadi Koray.
Ben bir Koray diyoruz biz üçümüz.
Eee,
Ben Sadullah abi diyorum.
<laughs> Sadullah abi yerine de konuşuyor.
Dedi salam dedi o. Sağlam akıllı bir adam yani.
Ama kripto dedi yani.
Kripto ne abi yani?
Kripto dedi ya.
Tamam arkadaşlar, oyun <laughs> yerdeysiniz.
Tamam. Şimdi benim senden ricam şu Watson'cım.
<laughs>
Şimdi ben imposter oldum, Koray oldu, Cansu oldu ya. Şimdiki imposterımız Sallı abi olmasın, tamam mı?
İşte. Hayır hayır.
Ya da
Ha, tamam.
Bilemezsiniz.
olsun mu?
Ya da olsun
Belki de olacak.
Ya da olsun mu?
işte, bir dakika, onu bilemezsin.
Hainlik.
Ama Koray.
Lan bana oyun geldi mi?
Abi çok oyun var hainlikte.
Benim kelimemi söyledi.
Şimdi bak bir dakika, şunu söylemek istiyorum Sallı abi söylemeden önce. Sallı abi söyleyecek Koray'dan sonra.
Evet.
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 Tamam, şunu söylemek istiyorum. Şuna dikkat etmeliyiz bence ki. Söylediğimiz kelimeleri söylerken bir tık daha düşünelim ki imposter anlamasın oyunu diye düşünüyorum. Yani spesifikleri bir tık daha sonlara başlayalım, bırakalım bence.
Ama sen de karar ver, anlasın mı istiyorsun? Ha, ortadan söyle diyorsun önce.
Mesela yani.
Zaten kendimizi de patlatabiliriz ki yani. Cansu?
Söyle abi, aklına geleni söyle.
Tamam sen.
Cansu değil mi?
Sen de Salap sen de.
Yok sende abi.
Sen de Sadullah abi.
Abi Discord sırası. Ha, doğru.
<laughs>
Ne diyelim? Cinayet.
Oğlum hostsun.
Cansu abi.
Heh.
Görev.
Hayır düşünüyor da havaya baktı değil mi?
Görev yap. Görev.
Görev yap. Yaptık görevimizi.
Alp Bey.
Ama şimdi imposter imposter olduğunu nasıl anlayacak ki? Çok
Yani bence anladı bile çoktan imposter imposter olduğunu.
nereden anlayabilir ki? Ha, o zaman 28.
Bu ne abi? Alp satranç mı oynuyor?
Renk.
Tamam. Uzay gemisi.
Bir işimize
Cansu çok
Sadullah abi.
yaramadı ki bu ya. Bu bir işimize yaramadı ki.
Yani neyse.
<laughs>
Söylemeyeceğim. Sağ ol abi, yazma yazma.
Sadullah abi.
Öyle çok anlarsın.
Toplantı.
<laughs>
Toplantı. Düşünüyorum, düşünüyorum.
Cansu abi.
Vent.
Yani İngilizce gitti anlamında mı?
Alp abi.
<chuckles>
Uzun.
Siyaset yapabiliyor muyuz?
Tamam. Sabotaj.
Tamam. Son kelimeleriniz. Sadullah abi.
Ama şimdi artık net vermemiz, bam diye vurmamız gerekmiyor mu?
Vur abi sen istiyorsun.
Bence biraz belli oldu zaten kim oldu ama sen bilirsin abi.
Bence de.
Pırt.
Cansu abi.
<chuckles>
Bir dakika.
Ben miyim lan imposter?
Cansu şu anda iki tane yanlış ben vermişim. Imposter'ım belli. Şimdi üçüncü infomu nasıl verebilirim? Düşünüşü bu.
Manipülasyon var.
Manipülasyon var harbiden. Mühendis.
Evet Alp.
Onu ben söyleyecektim Cansu. Söylemenin hiçbir anlamı yok diye
Söyle son şeyini seni seçelim.
Böyle yapıyorsun o zaman Dodo.
söylemedim.
Tamam.
Oo.
Evet.
Arkadaşlar benim bir tahminim var.
Imposter kim acaba?
Bence Alp çünkü uzunun bizim tuttuğumuz oyunla alakası yok. Diğer oyunla alakalı.
Tamam, şimdi bir dakika, açıklamam var. Açıklamam var. Bana izin verin. Ben kendimi imposter olarak zannettiğim için Cansu'nun infosundan sonra o kelime, çünkü başka bir oyunla daha çok bağdaşıyor farkındaysanız.
Ben de Alp'i diyorum. Hangisi?
Hangisi?
Vent kelimesi başka bir oyunla bağdaştığı için ben acaba imposter mıymışım deyip şeye gittim.
Her yerde var vent.
Uzuna gittim.
Bence tam olarak
Ama
Uzun ne ki ya?
kafa karıştırmak için.
Ben uzunu hiç anlamadım biliyorsun.
işte onu anladı Koray ama onun sebebi dediğim sebep.
Sağ abi.
Yani mesela bizim asıl oyunda akla ilk gelen bence Vent olmaz yani. Onun ismi Vent değil çünkü.
Ama şimdi oyunu bilenler öbürünü de tahmin etti. Mesela Vent ve mühendis benim de aklımdaydı.
Evet. Ben şaşırtmacam.
İkisinde de ortaklı gibi diye düşündüm.
Şimdi Cansu bence oyunu bak farkındaysanız hala anlayamadı, çakamadı.
Oğlum bir dakika şimdi. Yo, ben oynadım.
Gergin, gergin.
Çünkü bak şimdi Sadullah abinin verdiği info doğru bir info.
Oynadım.
Bu impostor olabilir yine Sadullah abi. Sonradan çözmüş olabilir ama o bir tanesi anladı.
Biz şu anda zaten Alp'le eşitlendik yani.
Pırt.
Bence Alp çeviriyor lafı.
Ama
Benim oyum Alp'e.
Alp çeviriyor ya. Bence de Alp çeviriyor.
Ben Cansu'ya verdim.
Tamam. İki oy Alp, bir oy Cansu.
ben de bir şey söyleyeceğim.
Sadullah abi.
Ben Koray diyorum. Çünkü Koray hep ortadan verdi yani.
Ben ne dedim abi?
Ne vermiş Koray?
Ortadan verdi.
Saysana bir notla seni okusana bir.
Hainlik dedim, uzay gemisi dedim, sabotaj dedim.
Hainlik, uzay gemisi ve sabotaj dedi.
Tamam, uzay gemisi spesifik bir info.
İkisinde de var ama. Özellikle seçti onu.
Bilerek biraz da kafa karıştırmak için özellikle seçtim.
Evet ya ben Cansu.
Hainlik ve uzay gemisi.
Bir Cansu, iki Alp, bir Koray mı?
Ben Superchat'la oynuyorum.
Sadullah abi bir şey demedi ki daha.
Koray diyorum.
Koray dedi.
Bir Cansu, iki Alp, bir Koray.
Koray dedim.
He, tamam.
Evet. Doğru cevap Cansu'ydu.
Cansu'ya Among Us mı gitti?
Evet.
Evet.
Vent abi, Vent.
Evet de sen uzunu ver.
Vent.
Bir dakika, sen uzunu verdin, Among Us verdin.
Uzun. Senin hatan uzun alakası.
Ama evet sen yanlış info verdin.
Cansu. Kanka ben oyunu zannettim ki ben oyunu Among Us zannettim.
Uzun ne ya? O bildiğin
Guzguz Duck'tı oyun aslında yani.
E? Ama sen yanlış info verdiğin için bu bize yazmaz ama.
kendini evet.
Ama tamam da Guzguz Duck'ta da uzun oluyor oyunlar.
Ben de yanlış uzun yok.
Bir saniye imposter'ı kandırmak için yazdım der gene yazar.
Hayır.
Sorun yok ki.
Abi tamam da biz de ona göre yalan info verelim ama.
Evet abi, yalan info
Ama aslında biraz
Adam uzun verdi.
vermek olmuyor.
Uzun video var şeyde, boylarının uzun olduğu Among Us'ta.
Şimdi şöyle.
Evet.
o değil mi ha? O benim
Evet, sonra da dedi ki dodo kuşu dedi abi. Bu nasıl bir ikilem?
Guzguz Duck'ta uzun video çıkartıyoruz diye ben Guzguz Duck'a uzun dedim.
Ya. <chuckles> Alakasız yani,
Alakası yok ya.
Cansu
dolandırıcı.
Ya mesela uzay mekiği
Mahan.
Bu
Hoş geldin Cansu.
benim şaşırtmacaydı Among Us'ta.
ürün satın alınmadı.
Abi ben kendi özgür hür irademle kelimeleri kullanamıyor muyum?
Hayır.
Tamam, tamam.
Yalan info verme.
Yalan info değil ama ben hakikaten kendimi imposter sandım ama ne yapacaktım ki?
Demek böyle oynuyoruz. Tamam.
Ne yapayım?
Ya dediğin gibi işte evet.
Bir ceza puanı mı yiyeyim? Ne olsun istiyorsunuz yani?
Sadullah abi sendeyiz.
Ben birinci mi oldum?
Evet.
Aim.
Ne dedin?
Aim. Aim dedi.
Ay.
Aim.
<laughs>
Abi.
Aim.
Sayın onda <chuckles>
Aim.
Bomba.
Pro.
Takım oyunu.
İki kelime söyledi enayi.
Sadullah abi.
Ceza iki, bir daha bir kelime hakkı kaldı.
Söylenebiliyor ya.
<laughs>
Sen az önce yanlış info verdin.
Koray'ım. Kanka.
Sus, devam. <chuckles> Ne
Kanka. Kanka.
Bana geri geldi lan.
kanka? Kanka.
Koray'ın bir kelime hakkı kaldı.
Evet abi.
<chuckles>
<chuckles> Tamam bana. <laughs>
Şaka yaptım.
Animasyon.
Cansu abi.
Bir dakika. Smoke.
Gerildim ya. Ne?
İngilizce kelime var mı hostum?
Sis tamam. Sis.
<laughs> Siz her
Chicken.
Tamam.
Tavuk.
E-spor.
Abi bu hep ikişer ikişer kelime kullanıyor.
<laughs> E-spor bileşik yazılıyor ya.
Niye e-spor?
Spor.
Alp
E-spor.
Elektronik sporttan geliyor ya e-spor.
Alp chicken mı dedi?
Olsun.
Tavuk.
Sen chicken mı dedin?
Tavuk dedim.
Headshot.
Sadullah abi söyledi.
Abi herkes iki kelime söylüyorsa biz o...
Cansu abla.
Oo.
Headshot birleşik yazılmıyor mu?
Ben birleştirerek yazdım. Öyle notlarımda da gördüm.
Türkçesi kafadan vuruş.
<laughs>
Bu son mu?
Son.
Bir tane daha.
Bir tane daha. Ha, senin son.
Yok, bir tane daha var. Hayır hayır, Alp abiyle Koray'ın bir tane daha var. Evet, senin son.
Tamam dur biraz düşüneyim o zaman.
Can satranç mı oynuyoruz? Saat hadi kaç oldu?
Ya ben evet kendi ipuçlarımı düşünmekten enayileri düşünemedim.
Zıplamak.
Ya Cansu böyle ipucu mu olur ya? 20 ilk oyunda zaten zıplamak var ya.
Ya dur dur böyle bir şey. Ben boostlamak.
<laughs>
Koray son kelimeni söyle.
Hoplamak.
Karakter.
Çok çok korkak
Evet.
Benim imposter adayım %100 Alp arkadaşlar.
oynadı ya.
Alp %1 milyon Alp.
Benim de Alp zaten.
Karakter varsa orada bir problem var. Valorant mı geldi size?
Boostlamak ve tavuk diğer oyunda var.
Aynen tavuk dedi ve boostladı.
<laughs>
Enayi.
Tavukta patladı zaten.
<chuckles>
Boost'ta yok oğlum pro. Onu hadi bir şekilde
Valorant mıydı?
Evet biz Valo'yduk.
<chuckles>
Evet.
Sen PUBG miydin?
CS.
Yok CS'ydi ya abi.
CS.
Tamam. Bomba Valorant.
Tamam nasıl düştü, morali düştü. <chuckles>
<laughs>
Son.
Şimdi son mu?
Evet. <chuckles>
Ama sen kendi tuzağına düştün bence abi. Çünkü biz hep ortalama söyledik.
Ama ne ya?
Sen spesifik yapacağım diye
Ben tavuk çok evet tavuk işte tavuk evet.
Evet, tavuk çok spesifik.
kendini yaktın.
Güvendim ama kendime ve oyunuma güvenmiştim. Chat son mu?
Ya PUBG mi diye böyle düşündüm.
Yeto mu? Yazdı Watson.
Watson yazdı ya.
Bence last olması lazım.
Tam last.
Dur ekran vereyim.
Kim başlıyor?
Ben burada chat'e de bakmayacağım çünkü chat benim
Kim başlıyor?
Alp abi başla.
imposter olduğumu anlayabilir. Niye bana gülerek öyle bir şey söyledin?
<laughs>
Başla. <laughs>
Tamam. Emek.
Çok hoşuma geldi emek kelimesi özledim.
İlişki. Sağ ol abi.
Sadullah abi.
Vallahi şu anda evet ben sıçmışım. Şimdi ne
Sevgi.
<laughs> Emek, ilişki.
söylemeliyim notu yazıyor.
Sevgi. Emek neydi? Emek sevgiydi.
<laughs>
<laughs>
Salla abi.
Sadullah abi.
Ben Salla abi diyorum. Ben Salla abi diyorum.
<laughs>
Ben Salla abi diyorum.
Ne oldu? Niye sevgi dedim?
Ha sevgi dedim mi?
He.
Ha tamam.
Ha, sen sevgi mi dedin?
Gelmedi abi.
Ben sevgi dedim ya.
<chuckles>
A!
Cansu abi.
Bir dakika. <chuckles> Emek, sevgi ve Koray ne demişti?
<laughs> Sadullah abi error verdi sana.
Ben ilişki dedim.
İlişki.
İlişki. Tarım.
<laughs>
Hımm.
Kredi.
Alp abi.
Hayda.
<laughs> Yok.
<laughs>
Yok şey.
Hakikaten
Kooperatif ne de?
<laughs>
arkadaşlar orak, çekiç filan gidiyor bu.
<laughs> Hayır hayır.
Şey kazma.
Tamam. Koray.
Ağzım.
Muhtar.
Tamam.
Muhtar. Sadullah abi.
Çiçek, çiçek, çiçek.
Sadullah abi.
Ay ağlayacağım şimdi.
Çiçek geldi. Cansu abla.
Çiçek. <chuckles>
<laughs>
Balık.
Balık geldi.
Balık, tamam.
Alp abi.
Bence şimdi şov yapabiliriz hakikaten yani.
Şey.
Bir tur daha devam et.
Maden.
Maden geldi. Koray.
Kazma, maden, baret.
Bağımlılık.
<laughs> Sadullah abi. Netleşmediyse kararınız bir tur daha sorabilirim.
Şey şey.
Ne?
Şey.
Heh. <laughs>
Şey.
Ne oluyordu? Adını unuttum ya. Panayır diyeyim hadi.
Şenlik şenlik.
Festival.
Şenlik mesela, evet.
Cansu abi.
Festival, festival, bravo.
Tamam bence bir daha dönmeyeyim çünkü Salla bir anladı kendisini impostor olup oyunu anladı.
Cansu'nun son şeyi var.
Yok ki Cansu'nun.
Benim var.
Senden başlayalım.
Var var.
Cansu cevap eksik.
Çöl.
Evet, bir tur daha dönelim mi, devam mı?
Güzel.
Ben nerede kalıyor?
Ben Salla abi diyorum.
Bence
Ben de sağ ol diyorum.
Ben de Sadullah abi diyorum.
3 Sadullah abi, Sadullah abi sen kim diyorsun?
Ben Alp, Koray ve Cansu diyorum.
<laughs>
<laughs> Son kararınız mı?
Ama bir şey söyleyeceğim
Bir tur daha
Son kararım.
arkadaşlar.
sorabilirim isterseniz.
Son kararımız.
Son.
Ben bir saniye, bir saniye. Ben de ben diyorum ya.
<laughs>
<laughs> Watson
<laughs>
Ben Koray diyorum.
söyle artık.
Ben Koray diyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Arkadaşlar dördünüzde de aynı kelime vardı. <laughs>
Ya.
Ya.
Ona rağmen
Ya şu çocuğu
Ne bu böyle?
Evet.
banlayın ya. Şu çocuğu banlayın ya.
Ne bu böyle şimdi yani? Bu ne? Şimdi bir
Güzel.
Bu ne?
dakika bu ne?
Eğlendim. Çocuk mu eğliyoruz ya?
Buna bir ses var mı bende atabilecek bir ses paneli aç.
ona rağmen bu kadar ayrışım nasıl Sadullah abi de birleştiniz ya?
Peki, evet, benden ne istediniz ki?
Abi sen o kadar
Tertemiz yaptım ben.
Sen bir dakika bir dakika sen bir dakika.
Ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar.
Tecrübeliyim.
Siz nasıl Sadullah abi de kümelendiniz?
Hayır, ben sevgi dedim, çiçek dedim, festival dedim, pırıl pırıl.
Abi Sadullah abi ilk başta çünkü kitlendi. Ben Koray çak çat söyledik.
Hayır ha. Orada herhâlde şey oldu herhâlde, mikrofondan gitmedi herhâlde.
Sadullah abiyle kaldı ya. Düşündüğünü düşündük. Bir de üstüne sevgi dedi yani. De işte.
Abi emek, ilişki üstüne sevgi demen <chuckles> hani ikisinin birleşimi gibi oldu zaten. <chuckles>
Ama orada işte, sevgi emektir filan şakası olsun.
Evet o zaman hostumuz Watson
Bravo.
Evet,
Kim kazandı?
Ayakoğlu'na bir alkış yapalım.
alkışlarla gönderiyoruz.
<laughs> Hayır hayır.
Kim kazandı?
Kazanan hepimiz.
A! Bence de evet. Chat kazandı.
Son oyun dışında Cansu abla kazandı.
<chuckles> Cansu içinden belli ediyor.
En fazla kişiyi kandırdığı için kazandı o da.
Oley be!
Cansu
<laughs>
Koymuş.
kandırmayla nasıl kazandı lan? Cansu hiç
Nasıl yaptım
Ama
impostor olmadı ki.
Sadece
hep
bilmiyorum ben.
sen onu bildin.
impostor oldu.
Oğlum o oyun tutmuyordu.
Sadullah abiyle Koray da sana gitti ya.
Ha tutuyorduk mu?
Evet.
Alp sattı
Tutuyor.
Benim
diyebilir miyiz?
Onunla başladı gitti zaten.
Among Us muhabbeti değil mi?
Kayyum olsan Alp sattı diyebilir miyiz?
Tamam.
Alp sat.
Diyebiliriz.